Şekil 1'deki yük şekil 2'deki gibi eğik düzlem yardımıyla kamyonetin kasasına taşınıyor diyor. Buna göre aşağıdaki eğik düzlemlerden hangisi kullanıldığında yükü kasaya çıkarmak için en az kuvvet gerekir demiş. Evet, seçeneklere baktığımız zaman yüksekliklerin hepsinin aynı olduğunu görüyoruz. Evet, yükseklikleri hepsinde aynı. Yükseklikleri aynıysa arkadaşlar neye bakacağız? Eğik düzlemde boya bakacağız. Boyu en uzun olan da, eğik düzlem boyu en uzun ise orada kuvvet kazancı en fazla olacaktır arkadaşlar. O yüzden A seçeneğinde gördüğünüz gibi eğik düzlem boyu en uzundur ve eğimi en az olduğu için de nedir? Burada kuvvet kazancı en fazla olur. Yani en az kuvvetle çıkarabiliriz. O yüzden cevabımız A seçeneği. Özdeş yükler şekildeki sistemlerde depolara çıkarılacaktır diyor. Yükler depolara sabit süratle çıkarılırken yüklere uygulanan kuvvetlerin büyüklüğünün diyor durumların tespiti için hangi sistemler kullanılmalıdır diyor. Evet, hangi durumlar varmış bakalım şimdi. Eğik düzlemin yüksekliğine bağlı olup olmadığı. Yüksekliğine bağlı olup olmadığını bakmak için ne yapmamız lazım? Yüksekliklerin aynı olması lazım. Evet, şimdi yüksekliklerin farklı olması lazım. Neyin aynı olması lazım? Uzunluğun aynı olması lazım. Burada yükseklikler farklı olacak arkadaşlar. Burada 3 ile nedir? 4. O zaman bakın uzunluklar nedir? Burada aynıdır. O yüzden neyi kullanacağız? Burada bunun ikisini kullanacağız. Yani L ile M'yi ne yapacağız? Kullanacağız. Eğik düzlemin uzunluğuna bağlı olup olmadığını araştırmak için de bunu şey yapmak için de ne yapacağız? Uzunlukların farklı olup yüksekliklerin ne olması lazım? Aynı olması lazım. Burada nedir? K ile L'ye baktığımız zaman yükseklikler aynı, uzunluklar nedir? Farklıdır. Burada neyi kullanırım ben? K ile L düzeneğini kullanabilirim arkadaşlar. Evet, buna göre ne yapılır? Cevabımız A seçeneği olur. Bir işçi P ağırlığındaki yükü 3 farklı yoldan 2 metre yüksekliğindeki duvarın üstüne çıkarmaya çalışıyor. Verilen durumlarla ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Evet, birinci durumda ne yapıyormuş? Yükü direkt yukarı kaldırarak. İkinci durumda 8 metre uzunluğundaki eğik düzlem kullanarak. Üçüncü durumda ise 10 metre uzunluğundaki eğik düzlem kullanarak çıkarmaya çalışıyormuş. İşçi en çok birinci yolda zorlanır demiş. Birinci yolda gördüğünüz gibi hiçbir eğik düzlem olmadığı için en çok burada zorlanacaktır arkadaşlar. Doğrudur. İşçi en fazla kuvvet kazancını üçüncü yolda elde eder demiş. Eğik düzlemin boyu en fazla burada olduğu için arkadaşlar burada nedir? En fazla kuvvet kazancını burada elde eder. İkinci yoldaki kuvvet kazancı birinci yoldakinden fazladır demiş. Evet, birinci yolda zaten kuvvet kazancı yoktur arkadaşlar. O yüzden bu da doğrudur. Birinci yolda diyor yoldan kayıp en fazladır demiş. Oysa ki birinci yola baktığımız zaman yoldan kayıp hiç yok arkadaşlar orada. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Cevabımız D seçeneğidir.
Ahmet aşağıdaki 3 tane eğik düzlemi hazırlayıp deney yapıyor. Özdeş yükleri birinci düzenekte 2,5 Newton, ikinci düzenekte 5 Newton, üçüncü düzenekte 10 Newton kuvvet uygulayarak hareket ettirebiliyor. Ahmet yaptığı deneylerle aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşamaz? Evet, eğik düzlemde kuvvetten kazanç sağlanır demiş. Doğrudur arkadaşlar. Bunun her üçünde de kuvvetten kazanç vardır. Eğik düzlemde yükseklik arttıkça cismi hareket ettirmek için gereken kuvvetin büyüklüğü de artar demiş. Evet. Şurada gördüğümüz zaman yüksekliğin artması ne olmuştur? Yükseklik arttıkça kuvvetin de arttığını ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Doğru. Eğik düzlemin uzunluğu arttıkça diyor, cismi hareket ettirmek için gereken kuvvetin büyüklüğü azalır demiş. Eğik düzlemin uzunluğu arttıkça demiş. Burada arkadaşlar uzunlukta herhangi bir artış yapılmamış. Bakın uzunluk sabit. Uzunluk sabit kaldığı için bu deneylerden bu sonuca ulaşamayız arkadaşlar. Eğik düzlemin uzunluğu sabitken yüksekliği artarsa yoldan kayıp azalır demiş. Evet. Nedir? Uzunluk sabit 4H, 4H, 4H. Ama yükseklik gittikçe arttıkça ne oluyor? Yoldan kaybımız gittikçe azalmış oluyor. Buradan yoldan kaybımız en fazla, kuvvetten kazancımız nedir? En fazla olduğu için yoldan kayıp fazla olur. Buradan gittikçe kuvvetten kazanç azalıyor ama yoldan kayıp da ne yapıyor? Gittikçe azalıyor arkadaşlar. Bu da doğrudur. O yüzden cevabımız ne olur? C seçeneği olur. Yüzey sürtünmelerin ihmal edildiği bir sistemde belirli bir yüksekliğe kaldırılan bir cisme kazandırılan potansiyel enerji yapılan işe eşittir diyor. Bir depoda çalışan Kemal Bey küçük kolileri eğik düzlem kullanarak büyük kolilerin üzerine taşıyacaktır diyor. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? L kolisini M kolisinin üstüne taşıdığında kuvvet kazancı L kolisinin N kolisinin üzerine taşıdığında kuvvet kazancından fazladır demiş. L'yi yani bu koliyi buraya taşımakta yaptığımız kuvvet kazancı buradaki kuvvet kazancından fazladır diyor. Evet, buradaki yükseklik az olduğu için kuvvet kazancı daha fazla olur. Burada taşıdığı zaman buradaki yükseklik fazla olduğundan kuvvet kazancı az olur. Bu doğru olur arkadaşlar. K kolisini diyor N kolisinin üzeri yerine, yani bunu N kolisinin üzeri yerine nereye taşısa, M kolisinin üzerine taşırsa ne yapar? Daha az iş yapmış olur. İş konusunda şurada bize bir açıklama verilmişti. Açıklamaya baktığımız zaman ne demişti bize? Potansiyel enerji işe eşit demişti. Şimdi o zaman potansiyel enerjine bakmak lazım. K'yı neyin üzerine taşıdığı zaman potansiyel enerjisi ne olur? 70 santim olduğu için potansiyel enerji arkadaşlar yükseklik arttıkça artardı. Bak burada 50 santim. Demek ki burada potansiyel enerji daha fazla olacak arkadaşlar. Buraya taşıdığı zaman potansiyel enerji daha az olacak. Bu da nedir? İşin daha az yapılacağı anlamına gelir arkadaşlar. Nedir? Bu doğrudur. K kolisini N kolisinin üstüne taşıdığında yoldan kayıp miktarı diyor. K'yı N üzerine taşıdığı zaman, yani şuraya taşıdığı zaman Yoldan kayıp miktarı L kolisinin M kolisinin üzerine taşıdığında yoldan kayıp miktarından fazladır diyor. L kolisini M kolisinin üzerinde taşıdığında yoldan kayıp miktarından fazladır demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Burada nedir? Yoldan kayıp miktarı daha az olmaktadır. O yüzden cevabımız ne olur? 1 ve 2 Adana.